on dördüncü yüzyıldan gelen tahmis kahvesinin efsanevi hikayesi. Huzur-u hazirun cemiyeti irfan laindir, dinsizdir, münafıktır şeytan. Şeytanın lainliğine, dinsizliğine, Rahman'ın birliğine eyvallah. Hayırlı Ramazanlar. Bugün tahmis kahvesi yapacağız. Tahmis kahvesi nasıl bir kahve? Hacivat'la Karagöz'ün enteresan bir kavgasıyla ortaya çıkan bir kahve diyebiliriz. Bir imaret kahvehanesine Hacivat ile Karagöz'ü orta oyun oynamaya davet ediyorlar. Hacivat ve Karagöz Bursa'dan çıkıyor, geliyor. İftarlar açılıyor, sahne kuruluyor. Halk merakla Hacivat'la Karagöz'le tanışmayı bekliyor. Fakat bilmedikleri bir mevzu var. Hacivat'la Karagöz kahvelerini içmeden oyuna çıkmıyorlar. Hacivat merengiç kahvesi içmeden oyuna çıkmaz. Karagöz de dibek kahvesi içmeden oyununa başlayamaz. Aksilik olacak ya, o akşam kahvehanenin ocağında sadece bir adet fincan var, bir adet cezve var. Birisi cezveyi alıyor, birisi fincan alıyor. Sen içeceksin, ben içeceğim, ben içeceğim, sen içeceksin diye kavgaya tutuşuyorlar. İkisi de birbirine kahvesini içirmiyor. İkisi de birbirine kahve içirmiyor. Seyirci bekliyor. Bunlar hala oyuna çıkmıyor. Mekan sahibi hancı ikisini kavga ederken yakalıyor. Birisinde cezve, birisinde fincan. İkisinin de derdini anlıyor. Tamam diyor, sizin kahvenizi ben yapacağım. Senin kahveni kendi ellerimle yapacağım. İkisini de pış pış diyor. Cezveyle fincanı alıyor. İkisini de gönderiyor. Daha sonra yaparken cezveye önce süt ekliyor. Şimdi Hacivat'ın sevdiği menengiç kahvesi yağlı bir kahve. Karagöz'ün sevdiği dibek kahvesi de toz bir kahve. Mekan sahibi Hacivat'ın gönlü olsun diye önce cezveye yağlı olan menengiç kahvesini ekliyor. Menengiç kahvemiz gördüğünüz gibi böyle yağlı olur. Macun kıvamında. Önce menengiç kahvesini ekledik. Daha sonra dibek kahvesini ekledik. Diğer kahvemize de önce dibek kahvesi ekliyoruz. Sonra menengiç kahvesi ekliyoruz. Mekan sahibi kahveleri pişiriyor. Fincana döküyor. Tabi menengiç yağlı bir kahve olduğu için fincana döktüğünde yağ tabakasıyla beraber fincanın yüzeyine yoğun bir şekilde menengiç tadı çıkıyor. İlk yudumlarda yoğun bir menengiç tadı geliyor. Hemen fincanı alıyor. Hacivat'ın yanına gidiyor. Aman Hacivat'ım, sen çok kıymetlisin, sen çok değerlisin. Bugün herkes seni görmeye geldi. En çok seni seviyorlar diyor. Önce senin kahveni yaptım deyip kahveyi veriyor. Hacivat kahveyi alıyor. Bir yudum, iki yudum derken menengiç tadı gelincesi keyfi yerine geliyor. Sahneye çıkıyor. Hemen yarım kalan fincanı alıyor hancı, Karagöz'e gidiyor. Aman Karagöz'üm, sen çok kıymetlisin, sen çok değerlisin. Bugün herkes seni görmeye geldi. Sen şöylesin, sen böylesin deyip kalan kahveyi hemencik Karagöz'e götürüyor. Ama diyor dayanamadım diyor, iki yudumunun yarısını diyor ben içtim diyor. Al diyor, bu senin dibek kahven diyor. Karagöz de alıyor, altta kalan dibek kahvesi tadıyla beraber dibek kahvesi diye içiyor. İkisi de mutlu mesut sahneye çıkıyor. Biri bir başından, biri diğer ucundan sahnede karşılaşıyorlar.
Sahnede bunlar kavga etmeye başlıyorlar. Hani diyor sen diyor kahve içmeden çıkmayacaktın. Ya diyor ben içtim de çıktım. Asıl sen çıkmayacaktın. Ne oldu diyor. Ya olur mu öyle şey, ben içtim diyor, sen içmedin, sen içtin, ben içtim. Bunlar sahnede kavga etmeye başlıyorlar. Tabii seyirci Hacivat ve Karagöz'ü tanımadığı için bunların kavgasını oyunun bir parçası sanıyor. Başlıyor kahkahalarla gülmeye. Seyirci güldükçe bunlar daha çok kavga ediyor. Bunlar kavga ettikçe seyirci daha çok gülüyor. En son bunların kavgası bitiyor, yoruluyorlar artık, bıkıyorlar, bırakıyorlar. Seyirci oyun bitti diye alkışlamaya başlıyor. Önde oturan masalardan bir grup hancıyı çağırıyor. Bize diyor Hacivat'ın kahvesinden yap. Aman efendim öyle bir kahve yoktu demeye kalmadan fırçayı yiyor. Hemen ocağa gidiyor, aynı kahveyi hazırlıyor. Buyurun efendim Hacivat kahvesi diye ikram ediyor. Diğer masada onu görünce bize de o zaman diyor Karagöz'ün kahvesinden yapacaksın. Aman efendim öyle bir kahve yok demeden fırçayı yiyor, ocağa gidiyor. Bu sefer de aynı kahveyi hazırlıyor, misafirlerine veriyor. Tabii bu kahve çok seviliyor. Bir gelen Hacivat kahvesi diye sipariş ediyor. Diğer gelen Karagöz kahvesi diye sipariş ediyor. Ama kahve aynı kahve. Mekan sahibi de bu kahveyi yaparken şöyle bir espri katıyor. Biraz önce yapmış olduğumuz gibi Hacivat kahvesi sipariş edenlere hazırlarken önce Hacivat'ın sevdiği menengiç kahvesini cezveye döküyor. Üstüne dibek kahvesi atıyor. Karagöz kahvesi isteyenlerde de önce dibek kahvesi koyup üstüne menengiç kahvesi koyup ikram ediyor. Bu kahve seviliyor gidiyor. Tahmis kahvesi aslında tahmishaneden geliyor. Tahmis kahve dövülen, öğütülen, hazırlanan mekanların ismine deniyor. Biz de bu kahveyi kendimiz burada öğütüp hazırladığımız için burası da kendi çapında bir tahmishane diyebiliriz. Şimdi burada Hacivat'ın sevdiği Hacivat kahvesi önce menengiç koyarak yaptık. Burada da Karagöz'ün kahvesi. İkisini de fincanlara dolduruyoruz. İkisini de deneyelim, tarafımızı seçelim. Siz olsanız hangisini tercih ederdiniz?